Nar ağacı, biçim biçim, nar ağacı, biçim biçim, ben ölüyorum yarim senin için. Ben ölüyorum yarim senin için. Dostlarımın hepsi düşman oldular. Dostlarımın hepsi düşman oldular. Bir tek seni gülüm sevdiğim için. Bir tek seni gülüm sevdiğim için. Gülüm gel, yarim gel salınaraktan. Bir su doldur ver ırmaktan. Kurtulurum belki sana yalvarmaktan. Gülüm gel, yarim gel salınaraktan. Bir su doldur ver ırmaktan. Kurtulurum belki sana yalvarmaktan. Teşekkürler, teşekkürler.
Sanki alkışlayan var da teşekkür ediyor. Mızrak gibi tutma şu sazını aslanım, yavaş bir yerimize girecek. Ulan bunun kaseti de satıyor ya şu memlekette.
Sana şu bokları saçıma dökme demedim mi lan?
Geçmiş olsun.
Bırak be Şerif abi, müşterinin hali ne böyle?
Müşteri her zamanki müşteri de hanımefendi, sen dökülüyorsun.
Yok canım.
Hafta arası düt düt. Uyuma, televizyonda maç var.
Züğürt tesellisi. Asıl sen uyuma. Tosun pavyon ağzına kadar dolu.
Bir sigara versene düt düt.
Rıfat, yazıyorum ha. Bu üç etti.
Otlama lan.
Usta çıkar bakalım bizim şu Zula'daki rakıyı.
Sen de buzluk gibi taksit taksit içiyorsun ha.
Demlene demlene derler ona.
Neyse işte. Götür.
Bu bok da böyle içilmez ki. Burnumdan geldi be. Sen benim yeni bestemi dinlemedin değil mi? Bu bomba bu bomba.
Sen de her akşam bir beste yapıyorsun.
Dertlenme sen, dert etme kendine, dert katma dertlerime.
Dertlerim bitmez. Nasıl ama usta?
Ya git. Herkesin derdi zaten başından aşmış. Dert dert.
Hiç anlamıyorsun sen bu işten be.
Anlamam.
Anla, niye anlamıyorsun? Aç kulağını, odun gibi adamsın, yontul biraz.
Ne oldu bizim sade kahve İsmail?
Geliyor, geliyor.
Nereye geliyor oğlum? Bir saat oldu söyleyeli. Herif masada uyuyor.
Necip Bey geldi mi acaba Celal abi?
Bilmem, gelmiş olması lazım. Odasında yok mu?
Az önce baktım yoktu ama yine bakayım.
Amma düştüm be pehlivan. O maç yüzde yüz berabere. Bas. O kadar.
Hadi hayırlı olsun.
Bu hafta bunu tek başına tutturan milyarı götürdü.
Patron içeride mi?
Ne vardı?
Bir şey görüşecektim.
Misafiri var yanında, giremezsin.
O karı mı?
Sarsma.
Ya bu olmadı şimdi be. Çok önemli bir işim vardı.
Paraya sıkışmış düt düt.
Program bitti mi?
Yeni başlıyor, buyurun.
Gel biraz oturalım.
Paltonuzu alalım. Salona paltoyla girilmez beyler.
Değerli misafirlerimiz, şimdi de huzurlarınızda Vedat Oryantal Oben Cansu.
Neredesin?
Necip Bey'e çıktım.
Az önce buradaydı. Seni sordu.
Beni mi?
İş böyle giderse fena Rıfat. Vallahi kimsede para yok.
Öyle.
Selamünaleyküm.
Bir sabah da şu ekmeği bizden sonra al be adam.
Yakıyor bu, dikkat et.
Dört tane de bana ver.